Gençlik Radyosu'ndan herkese merhabalar. Bugün gönüllü gençlerimizden birisi bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle gençlik merkezlerindeki faaliyetler üzerine ve dergicilik, editörlük üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Zahide Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Ee, öncelikle aslında dergicilik ve editör üzerinden başlamak istiyorum ama öncelikle gönüllülük teması üzerinden gidelim bence. Ee, Sosyal Uyum ve Gençlik Katılımı Projesi kapsamında e, gönüllü genç olarak sahada aktif olarak çalışmaktasın. E, katkılarını vermektesin.
Evet.
E, peki gönüllü olmak üzerine, gönüllü gençlik üzerine bize neler söylersin?
Ee, öncelikle sosyal uyum projesinden biraz bahsetmek istiyorum. Ülkesini terk etmek zorunda kalan ailelerimizin, e, ailelerimizin misafiri olduk. Çocukların yüzlerine birer gülümseme oluşturabilmek de asıl niyetimiz. Bunun için de çabalarımızı gerçekleştirdik. Onların e, sırtına dokunup ya da yüzlerinde birer gülümseme oluşturabilmek için biz yanınızdayız diyebilmek istedik. Bunun için de e, gençlerin samimi bir niyetle sahalarda olması çok önemli. E, gençlik merkezleri de bunun için çok güzel altyapı oluşturabiliyor. Bu şekilde.
Ee, Yani gönüllülük o zaman insanlara gerçekten sıcak bir ortam sağlayabilmek, onların e, varsa dertlerine deva olabilmek, e, sorunlarını giderebilmek e, ve pratik olabilmek, sahada e, o ortamı rahatlatabilmek, anladığım kadarıyla böyle bir şey. E, ve bunu da elinizden geldiğince sağlamaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki e, bakanlığımızın gençlere yönelik e, teşvikleri ve e, gençlerden gelen e, projeleri desteklemesi konusunda neler düşünüyorsun? Nasıl bakıyorsun bakanlığımızın e, profiline?
Bakanlığımızın bu yönde çok büyük destekleri var. Bunlar için de her ile kurulmuş gençlik merkezleri bizim için çok güzel birer fırsat. Daha çok fiili projelere bütçe ayrılıyor. Bunun yanında felsefi ve edebi yönlerinde de büyük bütçeler ayrılıyor. İnşallah bunlar yükselerek devam eder. Mesela Denizli'nin somut olmayan kültür mirası üzerine çok güzel bir proje yapıldı. E, kitaplaştırıldı. İnşallah böyle kitaplarla da Türk geleneğini, örfünü, adetlerini öğrenebiliyoruz.
Gençlere yapılan projelerde de e, lise çağındaki öğrenciler için kitaplar üret çıkarıldı. Bunların basım yayınında Gençlik Merkezi çok büyük öncülük yaptı. Fikri altyapısına e, zemin hazırlayabiliyorlar. Burada e, kişilerin sosyolojisine uygun olarak birer eğitim veriliyor. Yani sizi e, tamamıyla birer birey olarak toplumdan ayrıştırmayarak size eğitim veriliyor. Bunun için de yazarlık okulu çok güzel bir fırsat. Burada Gençlik Merkezi müdürleri, liderlerimizin çok büyük öncülükleri var. Onlara da teşekkür etmeden geçemiyoruz. Yani çok güzel kitaplar basılıyor bu yönde. Uygulamalı kitaplar basılıyor.
Peki bunlar, e, bunların ulaştırılması konusunda, tanıtılması konusunda e, nasıl bir yol yöntem izleniyor? Ge- e, ulaştırılması noktasında bir sıkıntı var mı? Bu konuda nasıl gözlemliyorsun?
E, sosyal medya zaten bu, bu yönde çok büyük bir yardımcımız. Hem görsel hem de yazılı medyaları da kullanabiliyoruz. Bu yönden de çıkan dergilerimiz bize öncülük ediyor. E, kitapları ulaştırma anlamında da bakanlığın büyük destekleri var.
E, peki sen şu anda Denizli Gençlik Merkezi'nde e, edebiyat çalışmalarına katkı veriyorsun. Denizli Gerçe e, Denizli Gençlik Merkezlerinde yapılan edebiyat faaliyetleri konusunda bizlere nasıl bilgiler verebilirsin? Çünkü e, Gençlik ve Spor Bakanlığı sadece sporu değil, e, edebiyatı, sanatı, müziği de destekliyor. E, güzel konukları gençlerle buluşturuyor. Gençlik merkezlerinde gerçekten bu konuda e, güzel hizmetler var. Denizli Gençlik Merkezlerinde bu anlamda neler yapılıyor? Bizlerle neler paylaşırsın?
Bizim de e, tarih, şiir, görsel tasarım üzerine e, güzel adımlar atıldı. Biz bunun da e, burada meyvelerini görüyoruz elbette. Dergi çalıştayı e, yaptık mesela. Dergi çalıştayıyla da birlikte e, Türkiye'nin dört bir yanından otuz beşin üzerinde dergiyi şehrimizde ağırladık. E, o dergicilerle e, tasarım, yazı, nesir, şiir alanlarında paylaşımlar yaptık. Genç dergicilerin dertlerine kulak verdik. E, bu proje sayesinde çıktılarıyla da birlikte e, güzel faaliyet raporları yazdık. İnşallah bakanlığın desteğiyle de güzel yerlere ulaşmasını istiyoruz. E, çıkan dergilerden de Ketebe Piyano örnek verebiliriz. İkrar dergisi var, Sıyrık dergisi var. Ve bunlar yalnızca birer dergi değil, aslında birer okul. E, de, bu dergilerde şiir yazarak başlayıp ardından büyüyen birçok isim görebiliyoruz. Bu bizi aslında onurlandıran da bir, bir şey.
E, dergiler e, hem insanın kendisinin toparlanmasına vesile oluyor, hem de kültürel anlamda e, Türkiye'de neler yapılıyor veya yaşadığımız yerlerde neler oluyor, bunların fotoğrafınızı fotoğrafını görmemize vesile oluyor. E, sen de e, biraz önce ifade ettiğin gibi Ketebe Piyan e, dergisi aracılığıyla bir dergi faaliyeti içerisindesin.
Hı hı.
E, Ketebe Piyan dergisinde şiir editörlüğü yaptığın bilgisine sahibim ben sadece. E, bu derginin Ketebe Piyan'ın çıkış hikayesinden, sürecinden bizlere biraz bahsedebilir misin?
Elbette. E, Ketebe Piyan dergisi e, genel yayın yönetmenimiz Abdurrahman Ali Öncel'in e, lise hayatındaki bir hayali ve arkadaşlarından da destek görünce e, başlıyorlar bu sürece. Aslında tohumları Akşehir'de atılıyor. Yeşerme süreci Denizli'de ama kokusu tüm Türkiye'den duyulan bir çiçek diyebiliriz. E, bu bağlamda çiçeğe girince de Ketebe Piyan adını duyan herkes önce çiçekleri değil seni der. E, çiçekleri değil seni mottosunu dergimizin üçüncü sayısında kapağımıza taşımıştık. Ardından tüm sosyal medyayı ele geçirdi ve bu bizim onur da ediyor. E, çiçekleri değil seni derken aslında çiçeklerden ziyade insanları, yani seni, sen okuyucuyu muhatap aldığımızı da göster- göstermiş oluyoruz. Hmm.
E, peki derginin is- ismine nasıl karar verildi derginin ismine? Yani Ketebe Piyan e, iki ayrı kelime nasıl bir araya geldi? Nasıl meczedildi?
E, Ketebe adı biraz daha sır dolu bir hikaye. Belki bunu Ketebe yayın hayatının son demlerinde dile getirebilir, bir yazıyla dile getirebilir. E, Nihal Atsız'ın bir e, pasajına atıf yapabiliriz burada. Sırretmeye elden seni bir perde olurdum diyor. Yani Ketebe biraz daha sırlı ve o perdeyi henüz aralamak istemiyor. Ama Piyan o neşeli şen şakrak haliyle Akşehir'in endemik bir bitki türü aslında. Akşehir Gölü'nün etrafında yetişen bir bitki. Şakraklığıyla bize kucak açıyor. Ve Piyan'da biz daha e, şairane bir üslup gidiyoruz. Daha size hemen merhaba diyebiliyoruz. Ama Piyan biraz daha perdeli, o sırrını henüz açık etmek istemiyor gibi.
Peki e, dergide şiir editörlüğü yaptığın için şöyle bir soru sormak istiyorum. Dergiye gelen e, şiirleri nasıl değerlendiriyorsun? Hangi kriterlere göre e, şiirleri dergiye alıyorsun? E, bu konudaki söyleyeceklerin bence Hem bir editör olarak editör tavrını ortaya koymuş olacak. Hem de e, burada eğer e, seni dinleyenler varsa Ketebe Piyan'a şiir gönderirken nelere dikkat etmesi gerektiğini anlamış olacak. Bu konuda bizlere neler söylersin?
Ee, öncelikle şiir editörlüğünü haddime düştükçe yapmaya çalışıyorum. Editör şiirleri editler, düzenler. Ee, belki hataları varsa imla kurallarına göre onlara dikkat eder. Ama ben bunun etiketli bir adı da var hatta. Art direktörlük derler. Şiirlerin çizim metnini oluşturmaya çalışıyorum. Ve bu çizim metnini oluştururken de o şiirin arka planına geçmeye çalışıyorum. Bazı şiirler beni hemen buyur ederken, buyur şuraya otur, gel senin şiirimizi dertleşelim, söyleşelim derken, kimi şiirler böyle geçemezsin, bu edepsizlikle bu yolda yürüyemezsin, bir öğretiyle ilerlemen gerekiyor diyor. Ve bu yüzden de e, ben bazı dönemler o şiirlere uygun yaşıyorum. Mesela hareket kavramını anlayabilmek için Üsküdar'da yaşayanlar bilir, Selamsız yokuşu vardı. Belli bir dönem o yokuşu tırmandım. Ve bana çok büyük öğretileri oldu. Art direktörlüğü ve şiir editörlüğünün. Dergimize şiir göndermek isteyenlerin de e, darılmamalarını istiyorum. Bazı şiirler geliyor çok güzel ama kabul edilemiyor. Yani o şiirin belki arkasına biz geçemediğimiz için, belki bizde bir eksiklik olduğu için e, bazen geri döndürmek zorunda kaldığımız şiirler oluyor. O şairlerimiz de buradan gücenmesinler. Yine onları da çok sevdiğimizi burada dile getirelim.
Peki e, Ketebe Piyan'da başlayıp e, şiir kitabı çıkaran gençler oldu mu şimdiye kadar? Hiç böyle bir kitap e, dönüşü aldınız mı? Yani geçmişi e, Ketebe Piyan'da olup da.
Evet, Ahmet Kabakçı diye bir şairimiz vardı. Onun daha sonra kitaplaştırıldı şiirleri. Ee, yani biz de şiirle başlayıp ardından büyük dergilere, dergaha, cinse giden, heceye giden birçok e, arkadaşımız da oldu. Biz de onların bu mutlu haberlerini duyunca daha mutlu oluyoruz. Yani sevincimize sevinç katılıyor.
O zaman Ketebe Piyan e, daha büyük dergiler e, dergilere bir e, vesile oluyor. Bir ara kablo görevi gö- görmüş oluyor. Peki şunu sormak istiyorum. E, sonuçta bu Ketebe Piyan e, İstanbul'un dışındaki her yer taşra olduğu için bir taşra dergisi sonuçta, yerel bir dergi. E, bu dergiyi e, böyle bir ortamda çıkarmanın zorluklarından bahseder misin bize? Yani bu dergi İstanbul merkezli çıksaydı şöyle olurdu gibi bir şey var mı? Ya da ben mi yanlış biliyorum? Dergi İstanbul'da mı çıkıyor?
Yo, haklısınız bir yönden. E, derginin söylediğim gibi hayalleri Akşehir'de kuruluyor ama e, yayın hayatına Denizli'de başlıyor. Belki İstanbul'da olsak Cağaloğlu'nda şöyle bir yürüsek oradan bir abi elimizden tutardı diyebiliyoruz. Ama elhamdülillah bu yönden de Denizli Gençlik Merkezi bizim fikri altyapımızı oluşturdu, destekliyor da. Ee, elbette zorluklarını yaşadık. Kimi zaman e, dergi çıkaracak paramız olmadı. Aramızda genel yayın yönetmenlerimizin aralarında para toplayıp ya da birkaç ağabeylerinden istedikleri parayla çıktık. Ama bizim e, belki bu sayı okunmaz, işte okunmazsa ne olur gibi bir derdimiz yok. Yani bulma ve bulunma e, eylemlerini nasıl anladığımıza bakıyor aslında bu. Biz e, bulmayı biz bulduk e, ve bulunmak istiyoruz. Bunun için de görsel yayınları, yazılı yayınları kullanıyoruz. Zaten e, buraya ihtiyacı olan düşer diye düşünüyoruz. Hani buraya damlarlar, bulun, bulmak isteyen zaten bizi bir şekilde bulur diye düşünüyoruz. Evet, zorlukları yaşadık. Dünkü yayında Mustafa Kutlu şey demişti. Arabanın arkasında işte huzur, mutluluk söylemleri yazılıyor dedi. Öyle yani bizim bu dünyada evet mutluluğu, huzuru bulamayacağız. Ama e, kubbede bir hoş sadaymış diyor ya baki kalan. Bizim de vesilemiz o.
O zaman Ketebe Piyan müdanasız bir şekilde kendi yayın faaliyetine devam etmek isteyen mütevazı bir dergi, e, anladığımız kadarıyla.
Yani teveccühünüz.
E, ve gençlerin çabasıyla çıkan bir dergi. En önemlisi de bu. E, peki hiç eleştiri aldı mı Ketebe Piyan dergisi?
Bu söylem çok su götürür yani. <laughs> Sizin ne işiniz var? Siz Taşra dergisisiniz. En basitinden son sayı kapağımızda Sultan ablayı işledik. Konya'nın medarı iftiharı. Kırmızı maskesiyle de dikkat çekmişti. Ee, biz burada benim umudum kesik biliyor mu dedik. Biliyor musun demedik. Ya buradaki bir imla hatasından bile genel yayın yönetmenimize birçok hakaretler geldi. Ama bizim umudumuz hala taze.
Ama imla hataları affedilir gibi değil gerçekten. Ee, peki şöyle bir eleştiri aldınız mı mesela? Ee, sanırım o kapaktaki Konya'daki bir kadındı değil mi? Ee, heh.
Evet, evet Sultan ablam.
Mesela e,
Zaten buradaki aslında bir imla hatası değil. Bir dil, bir e, şive derler belki.
he, anladım, tamam. Yok, ben ondan bağımsız bir şey söyledim. Mesela şöyle bir eleştiri aldınız mı? İşte kapaktaki e, kadın bir edebiyatçı değil sonuçta. E, böyle bir edebiyat kimliği olmayan birini neden kapağa taşıdınız gibi bir soru yönelten oldu mu size? Ya da sizin e, edebiyatçı kimliği olmayan birini kapağa almanızdaki e, şey nedir? Etken nedir?
Ee, ya bu bizim geleneğimiz. Biraz deliyiz, meczubuz. O yüzden de Sultan ablayı kendimize yoldaş gördük. Bu yolda bizimle yürümeye hazırsa onu da yanımıza yoldaş olarak kabul ederiz dedik.
Ben de destekliyorum açıkçası çünkü e, yani divane olan, meczup olan insanların e, da bir şekilde hayatlarına eğilmek gerekiyor. Neden öyle olduklarını araştırmak gerekiyor. Belki o görsel buna vesile olabilir. O nedenle ben de destekliyorum bu konuda. Yani orada kendi çabanızla bir şeyler yapıyor olmanız, bir şeyler ortaya koyuyor olmanız e, ve bunu gönüllü olarak yapıyor olmanız e, her şeyden öte çok kıymetli bir tavır, kıymetli bir davranış. Peki e, Denizli Gençlik Hizmetleri'nde yazarlık dersleri olduğundan bahsetmiştin. E, Seninle kişisel konuşmalarımızda böyle bir e, şey geçmişti. E, Bu yazarlık dersleri, yazarlık atölyeleri e, nasıl bir e, plan dahilinde ilerliyor? Yani her genç buraya katılabiliyor mu? Bu konuda bize neler anlatırsın?
Hemen başlayayım. Ee, Yazarlık Okulu e, çok güzel bir proje. Gençlerin, kalem tutan gençlerin elinden e, düşen o kelamların kağıda yerleşmesine vesile olan bir proje. Ve burada kişiye yönelik, yani kişinin sosyolojisine yönelik birer eğitim veriliyor. Burada bir edep öğreniyorsunuz, bir usta çırak ilişkisi, ilim nasıl tahsil edilir, nasıl verilir, nasıl kullanılır, bunu öğren-, öğretiliyor. Ve az önce de bahsettiğim gibi bulma ve bulunma yöntemlerine de ışık tutuyorlar. Ee, bu bağlamda Gençlik Merkezi müdürleri, liderleri ve gönüllü gençler, e, çok güzel katkı sağlıyorlar. E, zaten hali hazırda da bir sürü projeden çıkan kitapları da var. Ki bu insanları da onur eden bir şey. Yani siz yazı yazıyorsunuz ve bu kıymete binip kitap haline getiriliyor. Mesela Aslı Bey'in A ve Dem şiir kitabı çıktı. Ee, yani liseli gençler belki hiç şu kitabı okusanız, bir şiirini okusanız belki bir hata bulunabilir. Ee, işte burada sen cümle düşüklüğü yapmışsın diyebilirsiniz. Ama bu o kız için belki de e, dönülmez bir yol. Belki siz onun e, gönlüne dokunabileceksiniz ve bunu Gençlik Merkezi çok güzel bir şekilde yapıyor. İnsana kıymet verdiği için yapıyor. Belki de bizim mottomuzdan da burada atıf yapılabilir. Çiçekleri değil senin dediği için böyle bir beceriye sahip.
Peki e, genç o gençlik merkezindeki e, yazarlık atölyesinde ürünlerini, e, eserlerini, e, yazılarını yazan arkadaşlar Ketebe Piyan'da yayınlayabiliyorlar mı?
Elbette yayın kurulumuzda zaten e, burada halihazırda devam eden liseli öğrencilerin de bir yazarlık okulu var.
Hı hı.
E, bu bağlamda e, genel yayın yönetmenimiz onlara hamilik de ediyor. E, Ketebe Piyan'a gönderdiler belli bir dönem. Şimdi de dediler ki neden bizim kendi bir dergimiz, kendi bir fanzinimiz olmasınlar? Biz bu yolda sizi iz olarak gördük. Sizin üzerinize basıp biz de bir iz bırakmak istiyoruz dediler. Ve bir iz fanzin adında ilk P D F'lerini de yayınladılar. Ee, ve Gençlik Merkezi'ne gelen şiirleri de Sıyrık Şiir Dergisi'nde bütünleştirildi ayrı bir örnek olarak. Bu yönden Gençlik Merkezi'ne gelenler, özellikle Denizli Gençlik Merkezi'ne gelenler çok şanslılar diyorum.
Ee, Benim biraz incelediğim, baktığım kadarıyla hem e, ismini duymadığımız genç isimler de var, hem de ismini bildiğimiz e, başka dergilerde yazan arkadaşların yazılarını da gördüm ben. Hatta bazılarını bizzat tanıyorum. Yani Ketebe Piyan hem e, dışarıya açık bir dergi hem de gençlik merkezlerinde e, genç arkadaşların yazmış olduğu ürünleri yayınlayan bir dergi olarak tanımlayabiliriz o zaman biz Ketebe Piyan'ı.
Hı hı.
Ee, peki şöyle bir soru yöneltsem.
Evet.
Ee, hem senin hem de e, arkadaşlarınla konuştuğun, yani merkezde arkadaşlarına mutlaka bir mütalaa ediyorsunuzdur, konuşuyorsunuzdur, toplantılar yapıyorsunuzdur. Ee, hem bakanlıktan hem okuyuculardan hem yazarlardan ayrı ayrı mutlaka beklentileriniz vardır. Ee, merkezdeki e, aynı şekilde merkezdeki beklentiden, gençlik merkezdeki Gençlik merkezindekinden de bir beklentiniz vardır. Affedersin, cümleyi kuramadım. Ee, bu anlamda beklentilerin neler? Bize ayrı ayrı bunları söyleyebilir misin?
E, beklentime önce e, Gençlik Merkezi'ndeki zirvemiz olan e, dergi çalıştayından bahsederek başlayayım. E, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında bu projeyi gerçekleştirdik. E, Gençlik Merkezi'nin ve Bakanlığı'nın da desteğiyle aslında Türkiye'nin otuz, e, dört bir yandan otuz beşin üzerinde dergi geldi. Ve bize, e, bu yolda ilerlerken biz sadece biz varız demedik. Büyüklerimizin de desteğiyle biz varız dedik. O yüzden de, e, Dergah Dergisi'nden Ali Ayçi, Kayseri'den Şehir Kültür Dergisi'nden Dursun Çiçek, çizimde farklı bir perspektif izleyen Necmettin Asma, Düz Yazı'da Sinan Terzi, Mustafa Uçurum gibi isimler bize yoldaşlık ettiler. E, ve bu projenin sonucunda da faaliyet raporları yayınladık. E, bakanlığa da gönderdik. Ve, e, tam olarak fiili değil de felsefi bir altyapı oluşturduğu için, yani bir kavram üzerinden şekillendiği için inşallah destek görür diye bekledik. Bekliyoruz da hala. E, ve Denizli'de bir ekol oluşturma çabamız da var. E, dergicilikten bahsediyoruz ama dergiciliğin merkezini İstanbul'da değil de bir Denizli'den bir adım atılsa, Bursa'dan bir adım atılsa, bu adımlarla beraber büyüsek diye bir umudumuz da var. Ee,
Peki bu e, süreç, şu anda bir süreç yaşıyoruz. E, umarım yani şu e, rahatlama dönemine sahiden girmişizdir. E, tekrar bir ikinci bir dalga yaşamayız umarım. E, bu rahatlama süreci inşallah devam ettiğinde, eski yaşantımıza e, rahat bir şekilde döndüğümüzde e, planladığınız bir şey var mı? Hem e, yazı atölyesi olarak hem e, dergi olarak e, bir plan var mı şu anda görünen olarak?
E, şu anda e, dediğim gibi faaliyet raporlarında dergi zirvemiz var. E, burada aynı TEDx gibi aslında. E, büyük yazarları şehrimizde ya da başka bir Anadolu şehrinde, hani dedik ya taşralı acaba e, pasif mi kalıyor ya da e, bu bir dezavantaj mı? O taşranın o toprak kokusunu koruyarak oralarda birer zirve yapmayı istiyoruz. Ve karantina süreci geçtikten sonra yine toplumla beraber, yine birlikteliğimizi koruyarak farklı şehirlerimizde böyle birer yükselmek istiyoruz. Yükselişe geçmek istiyoruz. E, çünkü dergiciler derdi olan insanlardır. Bu dertlere de birer derman olalım isteriz. Bunu bütün dergiciler de ister, söyleriz de.
Ee, peki şimdiye kadar hiç e, tanıdığımız, bildiğimiz, yani Türkiye'nin artık e, sayılı yazarlarından biri olarak baktığımız yazarları hiç gençlerle buluşturdu mu acaba Ketebe Piyan? Böyle bir projeler yaptı mı? Yani e, genç yazar bul
Bunu dergi ha, genç yazar anlamında mı?
Yok, o anlamda değil. Yazarları gençlerle buluşturma anlamında bir e, proje veya toplantı yaptı mı acaba?
E, elbette ilk zaten dergi Çalıştay'la imza atıldı. Ardından sosyal medya üzerinden yazarlarımızı konuk alıp şu karantina sürecinde en çok saat dokuz canlı yayınları olduğu için biz de oralarda konuk almaya çalışıyoruz. Oralarda buluşuyoruz artık.
Ee, peki Zahide, bize son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Çünkü ben artık sorularımın sonuna geldim. Merak ettiklerimi öğrendim. Ee, Ketebe Piyan'a yol açıklığı diliyorum. Umarım birçok gence e, güzel bir yol olur orası. Ketebe Piyan güzel bir vesile olur. Güzel e, edebiyatçıların yetişmesinde, güzel yazarların yetişmesinde. Ee, bize hem dergi anlamında hem orada yapılan çalışmalar anlamında son olarak neler söylemek istersin?
Ee, bu çizim konusuna değindiğimde hareket kavramından bahsetmiştim. Şimdi üzerime teberrüken verilmiş çok güzel bir kavramdan bahsetmek isterim. Harım. Bahçenin etrafını çevreleyen çit anlamına gelse de aslında ehemmiyeti daha yüksek bir kavram. Ee, harımda kendi fikri dünyamızı inşa ederken birer kapı koyuyoruz aralara. Ve bunu e, mesela günümüzdeki betondan ya da istinat duvarından yararlanmıyoruz. Doğal malzemeden, çalı çırpıdan, taştan yararlanıyoruz. Belki e, bir cevizin gölgesinde misafir ağırlamak için orayı temizliyoruz. E, ve ben yine bu kavramı anlayabilmek için e, fırsat buldukça doğaya, köyüme gidiyorum. Köyüme gittikçe de orada ekip biçtik, biçtikçe aslında toprağın, suyun ehemmiyetini anlıyorum. Ve bu yüzden de herkesin kendi kavramlarını inşa etmesini istiyorum. E, hepimize göre bir elma bir elma değildir. Yani şairin bir elması hepimizin anladığı bir elma değildir. Bunun için de herkes kendi fikri dünyasını inşa ederken güzel kapılar aralasınlar. Oralara istinat duvarı, insanların aşamayacağı yerler yerine bir gölgelik, bir ağaç diksinler. Hem kendi e, sınırlarını belirlesinler, hem de buyur gel, ben sana vermeye hazırım diyebilsinler. Ve bu bağlamda ben de size bir soru yöneltmiş olayım. Hayatınızda, hayatınızı bir kavrama adamak isteseydiniz ya da bir kelimeye adamak isteseydiniz bu ne olurdu?
Zahide, sana çok teşekkür ederiz güzel sözlerin için. Ee, yayında kaynaklanan aksaklıklar, teknik aksaklıklar.
Ben de size çok teşekkür ederim.
O sebeple bizi dinleyenler buna takılmasınlar, kusura bakmasınlar bu konuda. Ee, ben e, bizleri cevapladığınız için, konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Ee, oradaki tüm gençlere selam olsun. Ee, İnşallah yeni projelerde, yeni e, programlarda tekrar bir araya gelme imkanımız olur. Ee, seni Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kal diyoruz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
E, Ayrıntılar programının sonuna geldik. Bugünkü programda genç bir konuğumuz e, bizlerle birlikteydi. Hayatı henüz yeni yeni tecrübe etmeye başlayan genç bir konuğumuz bizlerleydi. E, zaten gençlerin e, o samimiyeti, tecrübesizliğindeki samimiyeti bence çok önemli. Belki e, seslerini çok fazla duyuramıyorlar ya da belki çok fazla kendilerini ifade edemiyorlar ama e, onlara yol verildiğinde hakikaten güzel işler başarıyorlar. E, Zahide Nur'a bu anlamda çok teşekkür ederim. E, yeni konuklarla bir sonraki programda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.